Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü dersimizde Şems-i Ezeli ile tanışma ve kamerin nurunu özümüze doğru çekme ve ayın üzerimize doğması ile ilgili olacak ve bunlarla ilgili uygulamalardan bahsedeceğim. Şems, güneş demektir. Rüyada güneşi görmek, kaynağı yani Allah'ı, ayı görmek ise Hazreti Muhammed'i yani sevgiyi görmek anlamına gelir. Şems suresi 1. ayette yemin olsun güneşe ve onun aydınlığına diyor Cenab-ı Hak. Güneş ilk ışıdığında ona bakmak müthiş uyandırıcıdır. Dışarıda gördüğümüz güneş sembolünün aynısını üçüncü göz aracılığı ile bilinçte görebiliriz. Zaten dışarıdaki güneş içerideki güneşin sembolüdür. İçerideki de hakikatidir. İşin marifeti ise ikisini bir görmekte saklıdır. Güneş kaynağı Allah'ın Hay ismiyle hayatı bir ve bütün olmayı yani vahdeti temsil eder. Örnek verecek olursak, güneşi az gören ülkelerde insanların çok daha fazla depresyona girdiği tespit edilmiştir. Güneş zatın temsilidir ve hayatla eş anlamlıdır. Varlığın azametini, büyüklüğünü ve ilminin sonsuzluğunu gösterir. Bütün gezegenlerin ve dünyamızın merkezidir. Dışta olanın aynısı içeride de vardır. Yer ve gök birbirine bağlıdır. Bir de içimizde güneşimiz var ki onu bir görebilsek o zaman tüm yaşantı birdenbire değişecektir. Dışarıya bağımlılık ve tükenmişlik hissi gidecektir. İç göz ile güneşi görmek, bitmeyen varlığın bitmeyen kaynağına dokunmak gibidir.
Artık dışarıdaki her şey sadece iç güneşin gölgesi haline gelir. Alem dediğimiz aslında iç güneşin gölgesindedir. Bu güneş aydınlanma, şuur, bilinç güneşidir. Ve bu güneşten daha parlak bir güneştir. Allah-u Azimüşşan'ın alim ve azim esmalarına bakar. El-Alim, ilim özelliği, yani mevcut tüm alemlerin hakikat bilgisi niteliğiyle her şeyin kaynağını, her yönü ve her boyutu ile bilendir. El-Azim ise hiçbir şeyin açığa çıkmış tüm varoluş nitelikleriyle onun azametini, büyüklüğünü kavrayamayacağı o tükenmez muhteşem büyüklüktür. Dış koşullar ancak bilinç bilinmediğinde değerlidir. Yoksa dünya ve içindekilerin Allah katında bir sinek kanadı kadar değeri yoktur. Hadis-i şerifte öyle bahseder. Dünya ve içindekilerin Allah katında bir sinek kanadı kadar değeri yoktur. İç güneşi gördüğümüzde dışarıdaki her şey önemini yitirir. O zaman zindanlar saray olur. İç saray bulunmuştur. Dilenci olan zihin bu noktada zekası ve sezgisi ile zengin olur. İç zenginlik bulunmuştur artık. Yani cennetini bulmuştur. Başarı, mutluluk, bolluk ve bereketse bu zenginliğin birer yan ürünüdür. İnsan burada El-Mecid esmasını görür. İçeriden açığa çıkan bu muhteşem doğum ile Allah'ın şanının yüceliğini, büyüklüğünü seyreder. İçindeki orijin beni bulmak gibidir bu deneyim. Kişi bu noktada Samet esmasına mazhar olur. Asıl hazine olan ballar balı bulunmuştur. Bu kıymetli noktada dışsal hiçbir şeye ihtiyacı kalmaz artık insanın. Asıl kaynak onunladır ve kişi bilir ki o hep kendisiyle. Yani Allah her daim bizimle. O hiçbir zaman tüketilemez. Ne yaparsanız yapın, sevgiden, aşktan kurtulamazsınız. O sizi her şeyinizde kuşatmıştır. Şimdi güneşin uygulaması ile ilgili bilgi vereceğim inşallah. Yine her zamanki gibi Başlarken Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf nurlu harfleriyle, kün feyekün emriyle Bismillahirrahmanirrahim deyin. Sabahın erken saatlerinde güneş doğmak üzereyken veya gün batımında güneşe bakalım. Güneş tepedeyken bakmak gözlere zarar verir. Büyük alimlerden Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri gözlerin şifası için, gözlerinde sorun olanlar için her sabah veya akşam güneş doğumunda veya batımında güneşe 3-4 kez bakıp gözleri kapatmakta şifa olduğunu söylüyor. Ve ben bunu kendimde de denedim. Gerçekten önce bir yaşarma ve gözlerin temizlendiğini, daha netleştiğini görmede hissediyorsunuz. Çünkü güneşten gelen bir takım faydalı enerji ve vitaminler var. Güneş doğarken daha ilk ışımalarını gösteriyorken ona bakın ve çekebildiğiniz kadar güneşi içinize çekin. Allah esmasını söyleyin. Yani zikredin ve Allah esmasının dış dünyadaki sembolü olan Kur'an'da parlayışına yemin edilen güneş içinize doğru akmaya başlasın. Güneşin sizin içinizde olduğunu hissedin. Güneş olun adeta. Tüm katmanlarınızı ona açın ve enerji ile yıkanın. Şems-i Ezeli sizi yıkasın. Bu El-Kuddüs esmasıdır. Bitmeyen iç güneşi doğursun. Bu El-Alim esmasıdır ve dışarıdaki güneşte hiç bitmesin, yeni güneşler doğursun. Güneşin ışırken zahir esması ile esmalarınızı bilinir, hissedilir ve yaşanır niteliğiyle açığa çıkardığını, gün batımında ise El-Batın esması ile gaybi hakikatlere doğru size yol buldurduğunu anımsayın. Tefekkür edin. Güneşle güneş olduktan sonra şimdi gözlerinizi kapayın ve iç gözünüzle içinizdeki güneşi görmeye çalışın. Onu gördüğünüz noktada artık dışarıdaki güneşin içeride olduğunu görecek ve Es-Samet, El-Ali, El-Kerim, El-Kuddüs esmalarını okuyacaksınız inşallah.
Burada Mevlana Hazretleri'nin bir sözüyle güneşle ilgili uygulamanın anlatımına son veriyorum. Güneşin ışığı üstüne düşen kişi pisliklerden bir ziyan görmez. Üstelik o ışık onun pisliklerini harareti ile kurutur, yakacak haline getirir. Zaman gelir o pislik tezek haline gelir. Güneşten aldığı ışıkları saçarak yanar. Hamamın kapısını, duvarını ısıtır. Hayvan pisliği iğrenç, pis bir şeydi, pis kokardı. Şimdi güneş ile kurudu, süslendi, güzelleşti. Güneş nasıl oldu da o böyle büyüledi, onu böyle büyüledi, bu hale soktu. Güneş yeryüzünün midesini ısıttı da böylece yeryüzüne düşen pislikler kurudu. İkinci uygulamamızda da ayın üzerimize doğması, ayın çıktığı anda yani ayın nurunun içimize doğru çekilmesi ile ilgili bir uygulamamız olacak. Kamer suresi 1. ayette saat yaklaştı ve ay yarıldı diyor. Yine Müddessir suresi 32 ve 36. ayetlerde ay'a andolsun. Döndüğü zaman geceye, aydınlandığı zaman sabaha, muhakkak o büyük ayetlerden biridir. Beşer için bir uyarıdır. Evet, bu ayetlerde düşünmemiz gereken çok şeyler var. Şimdi kısaca bundan bahsedelim. Son uygulamasını anlatayım. Dolunay dönemlerinin bildiğiniz gibi insan üzerinde batın esmasının aktive olması dışında ayrı bir simyevi etkisi vardır. Her ayın Hicri 13, 14, 15'inde yani dolunay günlerinde oruç tutulmasını sünnet olarak tavsiye edilişi bu duruma bağlı bazı yüklü tesirlerin nötralizasyonundan ve dahası dönüştürülerek değerlendirilebilmesinden ileri gelir. Buradaki hikmetini bu şekilde anlayabiliriz. Onun için bu geceler saat tam 3'te seccade üstünde oturup bekleyin. Başlangıçta 2 rekat Allah rızası için namaz kılınabilir. Salavat getirebilirsiniz. Bu sizi manen rahatlatacaktır. Ve belirli bir vakit sonra tüm zikir ve tefekkürünüzü bitirip öylece seccade üzerinde bekleyin. En az 2 veya 3 saat öylece bekleyin. Bekleme esnasında içinizden kelime-i tevhidi çekebilirsiniz. Allah esmasını çekebilirsiniz. Tefekkür edin. Bir şey yapmanız gerektiğinden veya birisi gelip de bir şey olacağından değildir bu bekleyiş. Yani bir şeyler olacağından değil, basitçe oradasınızdır. Önce bunu fark edin.
Gerçekleşirse hazırsın. Gerçekleşmese de endişelenecek, başarısız olma hissine kapılacak bir durum yok. Olmazsa hayal kırıklığına da uğramayın. Olursa da müthiş bir şey yaşamışsınız gibi hissetmeyin, şımarmayın, büyüklenmeyin. Yoksa bir daha böyle bir durum karşınıza çıkmaz. Olduğu için minnet duyun. Ne olacaksa olacak veya olmayacak. O beklenti içerisinde olmayın. Sadece bekleyin. Bunun beklentisinde olmadan bekleyin. Amaçsızca dinleyin ve dinlenin sadece. Arzuyu, beklentiyi, hayallerinizi katmayın. Muazzam bir sabır ile hiç acele etmeyin. Onu kendinize çekmeye çalışmayın. Hazırsınız ve her şey olabilir. Hazırsınız ve hiçbir şey de olmayabilir. İkisine de açıksınız o anda. İnsanın kontrolü dışında olsa da kişi onu çok dolunaylı bir gecede bir şekilde davet edebilir. Sonra ay ile birlikte zikredin ve onun ışığı ile manen banyonuzu yapın. Zikir banyosu. Gecenin içinde sessizce oturun. Bu size özel ve sizin olsun. Sadece size ait bir durum olsun. Gönül aynası dünya sevgisi tozundan, nefsani arzulardan temizlenir. Pak ve saf bir hale gelirse orada su ve toprak nakışlardan çok başka şeyler görürsünüz. Yani görünenin ötesinde üçüncü bir boyuta açılırsınız. Hazreti Mevlana'nın yine bir sözüyle burada dersime son veriyorum. Gönül aynasından hem resmi hem nakşı görürsün, hem de resmi ve nakşı yapanı. Devlet, saadet yaygısı seyredesin. Hem de onu yayanı ve döşeyeni. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.